Merhaba. Hiç düşündünüz mü? Kur'an'daki sadece birkaç kısa ayet, iletişim, inanç ve ilahi irade gibi devasa konular hakkında ne kadar da derin dersler barındırabiliyor? Gerçekten şaşırtıcı. İşte bugün Bakara suresinin yüz dörtten yüz sekize uzanan ayetlerine dalıp tam olarak bunu yapacağız. Şöyle bir başlayalım. Kelimeleriniz gerçekten ne kadar güce sahip? Yani her gün ağzımızdan çıkan o kelimelerin ağırlığını ne kadar düşünüyoruz, değil mi? Seçtiğimiz tek bir kelime, sadece bir kelime ne kadar büyük bir etki yaratabilir? İşte bu soru inceleyeceğimiz ilk konunun, yani iletişimin o hassas doğasının tam da merkezinde yer alıyor. Biliyor musunuz, her şey peygambere nasıl hitap edileceğine dair çok özel bir talimatla başlıyor. Bu aslında basit gibi görünen bir kelime seçiminin ne kadar derin anlamlar taşıyabileceğinin ve ne kadar önemli olabileceğinin çok çarpıcı bir örneği. Şimdi bakın, burada karşımıza iki tane kelime çıkıyor. Raina ve unzurna. İlk bakışta hani ikisi de peygamberden bir ilgi, bir dikkat istemek gibi duruyor. Ama aralarında incecik ama o kadar önemli bir fark var ki. Raina kelimesi kötü niyetli biri tarafından alınıp bizim çobanımız gibi aşağılayıcı bir anlama çok rahat çekilebiliyor. Diğer yanda ise unzurna var. O ise çok net. Bize bak, bizi gözet. Açık, net ve son derece saygılı bir ifade. Ve işte ilahi emir tam da bu noktaya parmak basıyor. Ayet, inananlara diyor ki, o belirsiz ve potansiyel olarak saygısız kelimeyi bırakın, onun yerine net ve saygılı olanı kullanın. Hatta bu emre uymayanlar için ciddi bir uyarıda bulunuyor. Bu bize şunu gösteriyor, İletişimde sadece niyetimiz değil, kullandığımız kelimelerin kendisi de gerçekten hayati bir öneme sahip. Tamam, tek bir kelimenin önemini gördük. Şimdi isterseniz biraz geri çekilip daha geniş bir resme bakalım. Çünkü bir sonraki ayet o dönemdeki genel muhalefet atmosferini ve inkarcıların tavrını çok net bir şekilde gözler önüne seriyor. Bu ayet yeni mesaja karşı çıkanların tavrını o kadar açık bir şekilde ortaya koyuyor ki, onların temel arzusunun müminlere Allah'tan herhangi bir lütuf, bir vahiy ya da en ufak bir iyilik bile gelmemesi olduğunu vurguluyor. Yani yüz beşinci ayet bize üç temel mesaj veriyor aslında. Birincisi, inkarcıların inananlar için asla iyilik istemediği gerçeği. İkincisi, insanların bu kötü niyetine rağmen Allah'ın rahmetini kendi iradesiyle dilediğine verdiği ve son olarak bu durumun Allah'ın lütfunun ne kadar sonsuz ve ne kadar büyük olduğunu bize gösterdiği. Şimdi biraz daha derin bir konuya giriyoruz. Belki de bu ayetlerdeki en karmaşık teolojik kavramlardan biri. Nesh ilkesi. Bu ilke bize ne söylüyor biliyor musunuz? İlahi vahyin hani böyle zaman içinde donup kalmış statik bir metin olmadığını, tam tersine insanlığın ihtiyaçlarına göre şekillenen, dinamik, yaşayan bir süreç olduğunu gösteriyor. Peki nedir bu nesh? Hem basit haliyle şöyle diyebiliriz. Allah'ın daha önce gönderdiği bir hükmü yine kendi iradesiyle yeni bir hükümle değiştirmesi süreci.
Bu, keyfi bir değişiklik değil, ilahi bilgeliğin bir parçası olarak kabul edilen bir durum. Bu süreç genelde üç adımlı işliyor. Mevcut bir hüküm kaldırılıyor, unutturuluyor ya da erteleniyor ve en önemli nokta yerine her zaman ya daha hayırlı olanı ya da en azından ona eşdeğer bir hüküm getiriliyor. Bu da bize ilahi mesajın sürekli olarak insanlığın yararına güncellendiği fikrini veriyor. İşte, işte bu ilkenin temelini oluşturan ayet de tam olarak bu. Değiştirme ve güncelleme gücünün kaynağını doğrudan Allah'ın her şeye yeten mutlak kudretine bağlıyor. Yani bu değişiklikler onun sonsuz bilgisinin ve gücünün bir yansıması. Vahyin bu dinamik yapısını anladık. Peki, şimdi de madalyonun diğer yüzüne, yani Allah'ın gücünün ve egemenliğinin mutlak ve değişmez doğasına bakalım. Bu iki kavram, yani dinamik vahiy ve mutlak egemenlik aslında birbiriyle nasıl bir denge içinde? yüz yedinci ayetin temel mesajı bundan daha net ve güçlü olamazdı herhalde. Her şeyin kontrolü ve sahipliği tamamen ve yalnızca O'na aittir. Ayetin tamamı bu mutlak egemenlik fikrini iyice pekiştirirken çok ama çok önemli bir sonuç çıkarıyor. Madem ki her şey O'nun, o halde nihai koruyucu ve gerçek yardımcı da yalnızca Allah'tır, başkası değil. Ve geldik son temamıza. Bu tema hepimizin zaman zaman aklına takılan bir konuya, sorgulamaya dokunuyor. Fakat burada imanı ve peygamberi sorgulamanın arkasındaki niyet ve doğa hakkında çok önemli bir uyarı var. Ayet, dinleyiciye doğrudan meydan okuyan bir soruyla başlıyor ve geçmişteki bir olaya atıfta bulunuyor. Bu, tarihten ders alın demenin çok güçlü bir yolu aslında. Bize geçmişte yapılmış bir hatayı hatırlatıyor. İşte bu zaman çizelgesi ayetin kurduğu tarihsel paralelliği çok net bir şekilde gösteriyor. Mesaj şu, Hazreti Musa'nın kavminin peygamberlerini yersiz ve isyan dolu sorularla test etme hatasına siz de düşmeyin. Bu, dersin sadece o döneme ait olmadığını, zamandan bağımsız evrensel bir ilke olduğunu gösteriyor. Ve yüz sekizinci ayetin ikinci yarısında belirtilen sonuç son derece net, İmanı, inkarcı ve meydan okuyan bir sorgulama tavrıyla takas etmek, dosdoğru yoldan sapmakla eşdeğer tutuluyor. Ve sonunda tüm bu ayetler bizi gerçekten can alıcı bir soruyla baş başa bırakıyor. Samimi bir merakla, bir arayışla sormak ve inanca zarar veren yıkıcı bir şüpheyle sorgulamak, bu ikisi arasındaki o incecik çizgi tam olarak nerede? İşte kelimelerin gücü, ilahi iradenin esnekliği ve imanın sorgulayan doğası. Bu ayetler bize bu derin yolculuk için harika bir başlangıç noktası sunuyor. Üzerine epey kafa yormaya değer, değil mi?